Zamanı.
Şimdi cip zamanı değil mi babacığım?
Evet.
Şimdi biz ciple ne gideceğiz? Tarlaya mı gireceğiz?
Tarlaya.
Hadi girelim.
Hadi.
Hadi başlayalım artık. Tamam dön şimdi babacığım. Patinaj mı çekiyor araba? Bekle. Ben seni kurtaracağım. Heh, kurtardım. Hadi.
Gidemiyorum.
Bas bas gaza bas.
Gidemiyorum.
Ya bas gaza. Hadi. Şimdi geri gel. Ben seni kurtarayım bir. Heh. Dur şimdi geri gel bir. Dön. Dön şimdi. Geri gel. Gel şimdi. Hadi bakalım. Evet. Bekle. Hüseyin Efe kameraya konuş hadi. Evet arkadaşlar. Hüseyin Efe ile biz cipimizle tarlaya girdik. Orada Hüseyin Efe bir kaldı. Arabanın altı sürttü. Ben kurtardım değil mi babacığım? Sonra Hüseyin Efe tekrardan döndü ve geldi değil mi babam?
Hı?
Senin cipin güçlü mü?
Güçlü.
Bir kornasını çalsana bir, bunun bir kornasını duyalım bir. Ha, bu itfaiye gibi mi çalıyor?
Hı?
Sen itfaiyeleri seviyor musun?
Seviyorum.
Seviyor musun babacığım?
Seviyorum.
Hadi şimdi ne yapalım? Başka ormana mı gidelim?
Şuraya başka sorma.
Oraya mı gidelim babacığım? Tamam oğlum.
Ha, şuraya gidelim.
Nereye gidelim?
Şuraya.
Hadi bir daha gidelim oraya. Hadi. Gel şimdi geriye. Yavaş çekiyor. Hüseyin Efe, patinaj çektirelim mi? Patinaj çektirelim mi arabaya, cipe? Patinaj çektirelim mi? Dur, bekle. Dur. Hadi bas gaza bas. Bas bas gaza bas. Bas bas gaza. Bas. Hadi git artık.
Kaldın mı? Evet. Arabamızın şarjı full olduğu için dağ bayır tepe mepe demeden, ot mot demeden gelip ve geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Bizim bu arabayı aldık Hüseyin Efe'ye. Ama böyle bu kumandalı olduğu için rahat kullanıyoruz. Babacım gel bu tarafa doğru. Değil mi babacım?
Hı?
Bizim arabamız güzel değil mi oğlum? Şimdi ne tarafa gidelim babacım?
Bilmiyorum. Bu tarafa.
Ama o tarafa gittik, şimdi başka tarafa gidelim.
Hayır, olmaz.
Niye?
Olmaz.
Bir kornaya bas bakayım bir. Diğerine. Siren çal, siren çal. Hadi sen şimdi yavaş yavaş git dedenin arabasına doğru. Geliyorum ben de hadi. Hüseyin Efe gel babacım bir. Bak bir Hüseyin Efe. Bu senin arabanla ilgili bilgi verelim biraz arkadaşlarına.
He?
Bu arabayla ilgili bilgi verelim biraz arkadaşlarına. Dur bekle. Şimdi anahtarını çıkart babacım bir. Bekle babacım. Evet arkadaşlar. Bizim bu arabamız kırmızı renk. Nissan marka. İleri ve geri özelliği var. Değil mi babacığım? Burada küçük bir müzik sistemimiz var. Flash bellek takabiliyoruz.
Böyle şu konu ya.
Evet. Bir Hüseyin Efe bir de kornasını göster.
Mesela
Kornası neredeydi bunun? Arabanın kendi kornası.
burada.
Çal bakayım, çalıyor mu? Onun azıcık bile bitmiş. Evet. Buradan şarj oluyor. Değil mi babacığım?
Hı.
Buradaki şöyle döndürelim bir. Buradaki ışıklar göstermek amaçlı. Hani yanmıyor değil mi oğlum?
Tamam, evet.
Ama ileride belki bunu takarız ışık. Ama dur bekle, takma ışık. Bekle. Arabamızın anahtarını göster bir kameraya. Bu şekilde anahtarımız var. Ve burada anahtar takma yerimiz var. Kontak anahtarı dediğimiz yerimiz var. Değil mi oğlum?
B.
Biz Hüseyin Efe'nin ismini yazdık buraya. Anahtarı kaybolursa Hüseyin Efe'nin isminden bulsunlar diye. Değil mi oğlum?
Evet. Senin ismi bilmiyorsan ya.
Orada ne yazıyor Hüseyin Efe?
Senin koyuncu yazıyor.
Evet, Hüseyin Efe Koyuncuoğlu yazıyor. Sağlamlık konusunda güzel bir araba.
Bu şeyin Bu babaanne, bu baba, bu babaanne, bu sayında bu babaanne.
Evet. Tamam. Arkadaşlar kumandasını Duracell pil takılırsa daha güzel olacağını düşünüyoruz. Çünkü çok pil taktık. Hiçbiri randımanlı olmadı. Alkali pil diye geçiyor. Babacım dur. Pili çıktı bunun. Pili çıktı, dur bakalım bir.
Neyim?
Evet arkadaşlar, bir de şu bu kumandanın bir sıkıntısı var gibi ama şöyle bir şey varsa sıkıntı değil bu. Kodlama zamanı ile ilgili. M tuşuna basılı tutuyoruz. Bir 10 saniye kadar. Zaten tanıtım videosunda da gözüküyor. 10 saniye sonra hemen aktif olmuyor. Birazcık beklememiz gerekiyor. Hadi babacığım şimdi takabilirsin anahtarını. Çalıştır arabayı. Evet, ışıklar sabit yandı. Bağlantı kuruldu. Hadi şimdi eve gidelim. Başka oyuncaklar oynayalım, tamam mı babacığım? Nereye gidelim babacığım? Yine mi araziye gidelim? Cip mi yapalım gene? Hüseyin Efe, dünkü küçük traktörümüz var ya, ona da binelim mi? Ama arkadaşlarım merak ediyor. Bitti, çağır bakayım bir.
Koşuyor. Bitti gel.
Gel Biter. Gel kızım.
Gel kızım.
Gel.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu? Hadi biz gidelim Biter'in yanına. Biter. Gel. Gel kızım. Biter. Evet arkadaşlar, az sonra biz yine bir off-road olayında görüşmek üzere.